Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Redmi Note dokuz S'te nasıl ekran kaydı yapabilirsiniz, ekran görüntüsü alabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar yukarıdaki bildirim menüsünü indiriyoruz. Burada ekran görüntüsü seçeneği var gördüğünüz gibi. Buna bir kere bastığınız zaman arkadaşlar otomatik ekran görüntüsünü alıyor gördüğünüz gibi. Ekran videosu çekmek için de arkadaşlar şuradaki ekran kaydediciye basıyoruz. Şu an ben bu telefonun ekran kaydı, kaydı yapıyorum zaten. Eğer bunları burada bulamıyorsanız arkadaşlar muhtemelen şu düzenli seçeneğinde aşağılardadır. Buradan tutup bu şekilde yukarı getirebilirsiniz arkadaşlar veya tekrar başka e, menüyü de aşağı atabilirsiniz. Seçenekleri de aşağı atabilirsiniz. Arkadaşlar ekran kaydedicinin ayarlarını yapabilirsiniz. Uzun bastığınız zaman ekran kaydediciye e, daha önce kaydettiğiniz videolara ve ayarlara geliyor. Burada yukarıda ayarlar seçeneği var. Ona bastığımız zaman çözünürlüğünü ayarlayabilirsiniz. Kaliteyi düşürebilirsiniz. En son kalite bu kalite. E, video kalitesini gene e, düşürebilirsiniz. Gene en son kalite bu kalite, e, bu on altı megabit kalitesi. E, yön arkadaşlar e, manzara modu, portre modu var. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Ses kaynağı mikrofonda arkadaşlar. Onu siz gene sistem sesine çevirebilirsiniz. Oyun videosu kaydetmek için sistem sesini seçmeniz gerekiyor. E, sabit kare hızını değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu tabi en iyi kalitede çektiği zaman kare hızını e, pil ömrünü azaltıyor. Kare hızını buradan değiştirebilirsiniz. E, bunlar kalite ile ilgili ayarlar arkadaşlar. Burada da kayıt seçenekleri ayarlarını yapabilirsiniz. İşte kilitlediğiniz zaman kaydı bitirip otomatik kaydeder. İşte dokunma bastığınız zaman dokunduğunuz yeri gösterir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Navigasyon tuşlarını görselleştir. Ana ekran, menü ve geri tuşlarını basıldığında uyarı görüntülesi gibi ayarlayabilirsiniz. E, kaydı durdurduktan sonra ekran kaydedicinin başlangıç sayfasını aç. Bu seçeneği de aktif edebilirsiniz arkadaşlar tercihinize göre. Bu ayarları yapıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kaliteli videolar, oyun videoları rahatlıkla çekebilirsiniz. Herhangi bir sorun olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kolay gelsin.